Para Politikaları Kurulu bugün toplandı ve bir karar alarak faizleri bir puan daha aşağı indirdi. Bu indirilen faiz çekirdek enflasyon üzerinden olduğu için vatandaşın geçimiyle doğrusunu isterseniz çok alakası yok. Para politikasının kararına hemen Amerikan doları bir tepki vererek 10.80'leri gördü ve gidişata göre de 11'leri bulacak gibi. İyi ama neden bu böyle oluyor? Neden piyasayla Cumhurbaşkanı iddialaşıp bir de insanlara Merkez Bankası bağımsızca karar alıyor diye kendi bakanını bütün toplumun önünde suçluyor? Ben bunu son derece yalın, son derece basit bir gerçekle ifade ediyorum. Bu sadece ve sadece kör bir inat, cehalet inadı. Başka da hiçbir şey değil.